Ne oluyor ya? Bu ne zil kapı zil kapı?
Anne, Anne ben Anne, anne ben bir tane kişiyle kavga ettim.
Ne oldu kızım? O kim? Anneciğim
Tane çocukla kavga ettim. Çocuğun annesi beni buraya kadar takip etti. Anne.
Ay. Ne oldu?
Sizin çocuğunuz benim çocuğumu dövmüş.
Nasıl dövmüş? Saçmalamayın ya.
Saçını başını yolmuş ya. Çocuğun halini bir görseniz şu an.
Hanımefendi buraya kadar gelmedi.
Hanımefendi, çocuğunuz zarar Dışarı çıkar mısınız lütfen?
Ay sinirim bozuldu.
Bir dışarı çıkar mısınız siz?
Hanımefendi şöyle bir içeriye gelin, sakin sakin konuşalım.
Gelemem hanımefendi. Çocuğum şu an çok perişan halde dışarıda. Ağlıyor.
Tamam iki dakika gelin konuşalım. Neymiş
Siz dışarı çıkar mısınız? Siz dışarı çıkın lütfen.
Ay İlkim ne oldu anneciğim?
Çocuğunuzu terbiye edememişsiniz. Ben terbiyeyi göstereceğim size.
Lütfen o
Bir dışarı çıkar mısınız lütfen hadi.
Ay neymiş bu derdiniz?
Hadi çıkalım. Çıkalım.
Neymiş bu derdiniz? Spor ayakkabını da giyeyim de sen dur. Ay sinirim bozuldu. Anneciğim git babanı ara ya. Babanı ara da çağır.
Baba, baba, baba.
Ne oldu?
Ya baba, annem bir tane kadınla kavga etmeye çıktı.
Ne kavgası? Dur çekil. Seval.
Bakın şimdi şöyle bir durum var. Çocuk bunlar, tamam mı? Kavga edebilirler ama siz kızımın peşinden koştur koştur kapıya kadar niye geliyorsunuz? ben anlamadım.
Ama o da benim, O da benim çocuğum hanımefendi.
Ya tamam sizin çocuğunuz da ben Ya ben kızımla konuşacağım tamam ama siz böyle tepki göstermeyin.
Canı yanıyor şu an. Arabada oturuyor ve ağlıyor hala.
Yarın falan da okula gideceksiniz diye korkuyorum şu an.
O zaman çocuğunuzla konuşma, bir daha çocuğuma yaklaşmasın.
Tamam o konuyu ben halledeceğim. Ben şimdi zaten kızımla da konuşup e, bu olayı çözeceğim. Kusura bakmayın siz de.
Bir daha yaşamak istemiyorum.
Tamam, tamamdır. Ay bu neydi böyle ya? Neler yaşadım? Neler yaşadım? Ama o ilkim var ya, o ilkim bak bu kaçıncı oldu? Şuna bir soracağım ben hesabını şimdi. Şuna bak ya. Yani bir bu olmamıştı biliyor musun? Kapıya kadar insan gelmediği kalmıştı. Kızım açsana kapıyı. Kadın balkondan içeriye mi girdi, ne yaptı? İşimiz çok uzun sürecek zannetti herhalde. Korkudan kapıyı açmıyor. Anneciğim ne oldu kızım? Kadını ben zar zor ikna ettim gönderdim biliyor musun?
Ya.
Disipline misipline verirse seni.
Anne gerçekten bir suçum yoktu ya. Kendi kızı bana şey yapıyordu.
Sataşıyor muydu? Tamam, gel şu olayı bir anlat.
Evet kendi kızı bana sataşıyordu ya.
Gel bir şu olayı bana bir anlat anneciğim. Ne oldu kızım bir anlat.
Ya anne kadının kızı benimle sürekli sataşıyordu tamam mı? Sürekli sataşınca ben de onun saçını tuttum.
Tamam.
Sonra o benim saçımı tuttu, kavga ettik.
Tamam. Tamam, öğretmenine söyledin mi daha önce? Hiç söylemedin mi öğretmenine? Kızım sen niye kendin gidip kavga ediyorsun?
Ya ama kız sürekli bana yapıyordu. Anne sürekli beni rahatsız ediyordu ya.
Tamam, okul rehberlik öğretmenini arayacağım. Şimdi sınıf öğretmenini de arayacağım. Bilgi vereceğim. Ee, Volki sen de bu arada yarın bir okula uğra tamam mı? Durumu belli et yani insanlara.
Aşkım kadın çok ciddiydi.
Ama çok gerçekten ama bak haklı.
Ee,
Şu konuda haklı. İlkim çocuğa...
yani dışarı çağırdı, ben dedim seni parçalayacak herhalde Seval.
Yapamam. Vallahi ben de bir korktum yani.
Yani
Gerçekten benim
Gerçekten ama...
vurunca seni ortadan ikiye bölerdi vallahi.
Vallahi böyle ezer soğanın cücüğü gibi böyle diye ben böyle ayrılırdım.
Yalnız şöyle bir durum var. Ben şimdi öğretmeni arayacağım. Rehberlik öğretmeni de arayacağım. Bir konuşayım, tamam mı? Sen kadını iyice kameraya aldın mı böyle?
Aldım aldım evet.
Tamam, tamam.
Bu onu onu her yerde ifşa edeceğim aşkım. Her her yerde.
Tamam, her yerde ifşa et.
Evet.
Ya sadece bak kadın haklı. Sadece şu konuda haksız.
Akşam şu haberi vereyim mi evimizi bastılar diye.
Ya ver.
Şey yapın.
Şu konuda sadece haksız. Ağzıma saç girdi. <laughs> Şu konuda sadece haksız. Eve kadar çocuğu kovalamak nedir ya?
Evet.
Oldu bir de arabayla üstünden geçseydi. Tamam, ben şimdi bir rehberlik öğretmeni arayayım, sen onu da kayıt altına al, tamam mı? Ay ne yapacağım bilmiyorum, şu rehberlik öğretmenini ben bir arayacağım. Bir arayayım konuşayım, İnşallah okuldan çıkmamıştır ya. Gerçi onlar altıya kadar duruyor da.
Alo.
Alo. Ee, hocam, hocam merhaba, nasılsınız?
Seval Hanım. İyiyim sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ olun, teşekkür ederim. Ya hocam bugün ilkim okulda bir olay yaşamış.
Evet, evet aynen.
Ee, e, bir arkadaşıyla kavga etmiş, ben öğretmene söylemedim dedi ama karşı taraf mı size bilgi verdi?
Evet, evet. Şimdi şey, sizden önce onunla konuşuyordum.
Ya öyle mi? Ya bu kadın benim kapıma kadar geldi ya. İlkimi takip etmiş.
Vallahi siz o zaman iyi sağ kurtulmuşsunuz Seval Hanım, uzak durun.
Nasıl yani?
Uzak durun, çok fena bir kadın o.
Ne diyorsunuz siz hocam?
Yani yani bize de, bize de kök söktürüyor okulda. Yani aslında çocuğu da öyle yaramaz bir çocuk değil ama ilkinde nasıl kavga etmişler bir- yani anlayamadım.
Ay ne diyorsunuz hocam? Ne yapmamız lazım bizim bu durumda? Kocasına falan söylerse peşimize birini takmazlar değil mi?
Alttan almışsınız zaten.
Evet, evet.
Ee, ben de biraz sakinleştirdim kendisini.
Tamam.
Lütfen aman yani şöyle yapın. Çocuklar da zaten onlar çocuk. Yani kavga ederler, barışırlar. Siz bir veli olarak lütfen şey yapmayın.
Evet, evet. Sakin kalalım.
Olayın üzerine çok gitmeyin, evet.
Tamam.
Çünkü zarar verebilir. Yani öyle duyumlar almıştım ben. Bilmiyorum, tanımıyorum çok kendisini.
Ya zaten birazcık ürkütücü bir tipti. Yani
Muhtemelen siz de alttan aldığınız için sakinleşmiş olabilir.
anladım. Yani evet doğru söylüyor.
Sonuçta onun da çocuğu yani.
Ya hepimizin çocuğu kıymetli ama ya şimdi sürekli İlkim uğraşıyormuş zaten çocuk.
Çocuklar birbirine zarar vermiş.
İlkim'e tabii bu da ne kadar doğru söylüyor orasını da bilemiyorum. Neyse e, sağ olun hocam, teşekkür ederim. Başka bir şey yapmamıza gerek yok herhalde evini.
Yo, Seval Hanım lütfen e, gelin okulda da konuşabiliriz yarın.
Tamam, tamamdır hocam, ben yarın gelirim. Tamamdır.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ay bu çocuk bizi kimlere bulaştırdı İlkim. Kızım sen bizi kimlere bulaştırdın ya? Öğretmen bile diyor ki bize kök söktürüyor diyor.
Anne vallahi bir suçum yoktu.
Ay ben ne yapacağım ya? Nasıl bir şey yapsam ki ya? Keşke kuzenim olsaydı. <laughs> Keşke Arkadaşlar size çok güzel bir parodi yaptık. O benim kuzenim Tuğçe. Ayrıca ona kız yok, oğlu var, tamam mı?
Benim de teyze.
İlkimin de teyzesi. Aklımıza böyle bir şey geldi, dedik sizin için bir video çekelim. Tuğçe'ye çok teşekkür ediyoruz bizimle olduğu için.
İlk, ilk videom bu arada arkadaşlar.
Evet, ilk videosu oyunculuk, oyunculuk süper.
Influencer oldum. İmza atar mısın?
Altta Instagram hesabım var. <laughs> Söylüyor şakalar, alt yazı geçiyor.
Şey, şey, e, yirmi sekiz yaşın üstünde.
Evet arkadaşlar, e, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yazmayı, kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, aboneyseniz de like atmayı unutmayın. Sizleri çok öpüyorum ve çok seviyoruz. Hoşçakalın.